Değerli dostlar, Ankara'daki bit pazarı, Hacettepe Hastanesi, İbn Sina Hastanesi, Melike Sultan Camii ile Denizciler Caddesi'nin mıntıkasında bulunmaktadır. Evet, bura cuma, cumartesi, pazar günleri açılmakta. Çok yoğun
İyi hadi bak.
işlemekte. Şu anda bit pazarına girmiş bulunmaktayız. Burada herkese göre bir şeyler mevcut.
Evet abi, 100 liraya bitiriyoruz, 100 liraya bitiriyoruz, 100 liraya bitiriyoruz.
Pazar günleri çok yoğun olmakta. Evet. Ne ararsanız mevcut. Daha doğrusu bit pazarından ziyade antika eşyalar. Antika sayılır. Antikacılar. Evet. İspanya'nın boğası. Geyikler.
Hangi kanalda seyrediyorsun?
YouTube Fikri Şengez ile Şen Gezelim.
Fikri Şengez.
Heh. Varsa telefonunuz hemen giriş yapabilirsiniz. 500 tane videom var benim.
Öyle mi? Bakalım abi.
Evet. Tamam, Fikri Şengez. Hayırlı işler olsun, bol kazançlar olsun. Sizi de yayınlarım ben. Tamam mı? Ha. Fikri Şengez diye yazın oraya, abone olun.
Tamam.
Tamam, hadi kolay gelsin. İyi günler. Abone ol. Fikri Şengez. <laughs> He.
Hayır, burada para var. Ben kimse aldı bıraktım. Hangi sene?
Burayı da aşağı.
Her şeyler mevcut. Rujlardan tut, telefonlara kadar ne ararsan var.
Baba inan Allah'a 200'e kendim aldım.
Evet.
200'e kendim aldım.
Güzel.
Konya'dan aldık vallahi.
Vallahi 200'e kendim aldım. Bak aldı para. Bak ben ne diyorum 300 dedim bak. Yani inan ki 200'e kendim aldım.
Oradaki çizme nerede lan? Bastır abi, bastır abi.
Üst kata çıkalım bakalım.
10 liraya masaj nerede? 10 lira, 10 lira. 10 lira.
Satmıyorum.
Kesme makinesi falan. Evet. Buraları yıkmışlar. Yıkılan yerler. Otoparktı burası. Evet.
Makine açayım ya soğuk makine.
Yani parası mühim değil. Hadi gelin.
Yani olsun ya.
Getiremem, bana vereceğim. Kendisi dinledim. Bunu da artık aldı aldı almasa ya geri getiremez de parasını sana getiremez. Olsun, yok yok olsun.
Ne ararsan burada. Giysiciler, antikacılar. Herkesin ihtiyacına göre bir şeyler mevcut.
Gel kardeş gel. Hadi götürelim gel.
Evet.
Lan Abu Yusuf. Abu Yusuf.
Hey Mesut. Hey Mesut abi.
Abu Yusuf.
Hey Mesut haydi. Haydi haydi haydi. Bak. Hadi.
Belki sensin sen gelemeyeceksin haftaya, belli mi olur?
Dört parça lira, dört parça lira, dört parça lira.
Evet. Satış yapmak isteyen herkesler burada. Ne ararsanız bulabilirsiniz. İğneden ipliğe.
Dayı GoPro'yla mı çek?
Bak GoPro olduğunu bildim. Bak herkes bilmez bunu.
Bir tane de alıp kaska ben takacağım.
Tamam.
Motorcuyum, bilmez olur mu?
Tamam ha. Herkes bilmez onun için dedim.
Neymiş abi?
Bu GoPro, bu kamera. Kamera. Bu şu anda.
Geç kaldım be abi.
Şu anda çekiyorum şöyle. Şöyle çek.
Aldın mı alacaksın mı?
Neyi?
Bu senin mi?
Bu benim canım, ben YouTuber'ım aynı zamanda.
He, tamam.
Ha. İşte buraları çekiyorum, yayınlayacağım da.
Ben vereyim ver abi. 10 lira abi, 10 lira.
Çakmak taşları. Ne işe yarıyor bunlar?
Para verdi.
Kim verdi?
Babam.
Banyavluları 75.
Ne kadar abi?
Banyavluları 75 lira. Temizlik bezi fiyatına. Sıfırlar, paketli ürünler.
Selçuk'un vardı. Selçuk'un kapı.
5 TL, 5 TL, 5 TL, 5 TL, 5 TL.
Anne kardarın üstündekileri.
Bu iş kaça tahta var?
2, 3,
Tahta da.
Verin mi? Alma alma. Tamam istemiyor istemiyor. Tamam tamam.
Da. Yol da yok, geçmeye var ki.
Burada gelmiyor.
Hayırlı olsun.
Lagile tara de zadani. Seç ben 10 lira, seç ben 10 lira. Bura 10 lira abi.
Vallahi bedava veriyorsun ya.
He?
Bedava veriyor, sıfırı 500 lira, 1000 lira ya.
Ne diyeyim abi ben Çıkartacağım, ne yapayım?
Vallahi ya. Tabii ya.
Ne diyeyim? Allah.
İyi yapıyorsun.
300 milyon, 300 milyon diye parası verdik. Ne diyeyim?
Evet. Belediye mi alıyor onu?
Yok ya. Dayı, burada dayılar var.
Simsar.
Adamı dövüyorlar adamı, dayılar var.
<laughs> Mafyalaşmışlar diyor ya valla.
Ha, aynen öyle. 10 lira abi, 10 lira. O da 10 lira abi.
Barzellemiş gel diyor.
Şuna bak ya, 10 lira.
Vay arasını ya.
Vallahi bir şaşa su parası ya.
Doğru doğru. Tuvalet 20 lira ya.
Aynen öyle ya.
Tuvalet 20 lira.
25 abi. Daha yeni geldi.
Bu mu?
A5.
Kullanılmış değil mi?
PlayStation 5 kumandası abi. Evet, PlayStation oyun kumandası oyunu.
Bir dön bakayım böyle. Çok yakışıklı oldun ya.
Teşekkür ederim abicim, o sizin gözlerinizin güzelliği.
Yok ya.
Şarkı da açıldı.
Ya kıyafet de yakışmış yani ha.
Tabii abi, ekmeğimizi.
Şapkan da Maraşal şapkası mı? Ne?
Ya onu Rusya'dan biri herhalde almış olabilir yani, hani gümrükten.
Kaddafi'nin şapkasına benziyor ama ya.
O da olabilir yani. <laughs> Evet, o da olabilir.
<laughs> Tamam hadi kolay gelsin.
Sağ olun.
Ne zaman toplayalım onu?
Yarım saate toplarız. Yarım saatte alırız toplarız.
Değerli dostlar, Ankara İtfaiye Meydanı'nda bulunan bit pazarını gezmeye devam ediyoruz. Günlerden pazar 3 Şubat. Çok yoğun, kalabalık. Genelde ikinci el eşyalar. Yani evindeki bir eşyanın parçasını aramak istiyorsan onu bulabiliyorsun. Kitaplar var. Yani her şeyler mevcut. Giysiler, kıyafetler. Ne ararsan var. Bak bunlar da ne? Şarj aletleri.
The Bluetooth device is ready to pair.
Ben aldım ya. Normal şey 800 lira.
Bayram abi. Dayı sen neyin vardı?
Muhabbet kuşları da var.
800 lira.
Sen
800 lira mı?
Sen nereye geldiydin? Miskilit'te mi? He var. Var mı bir kutu mutu? Bu ne set abi?
Çarşaf abi onlar. Yatağı düz, lastikli, iki de kılıflı. Tekli de var.
Hı.
Onları boyamak için alır 100 lira. Bunu
Bak baharat bal. Evet. İhtiyacın olan bir şeyi bulabilirsin yani.
Parça 1 lira, parça 1 lira, parça 1 lira. Seçer 1 lira, seçer 1 lira. Parça 1 lira. Parça 1 lira seç.
Evet.
Sen boş ver oğlum. Doğru gitti ya. Şunlar neydi at gitti klavyeleri neydi? Ben daha taşıyacak dermanım kalmadı. 1 lira, 1 lira, parçalar 1 lira, parçalar 1 lira.
Ne bakıyorsun canım buraya? Ne işe yarıyor? Bak oltacı da varmış ya.
Olmaz mı dayı, burada yok mu burada?
Ya bak, kaç lira oltalar?
Ben aldım vallahi.
Kaç lira?
Ümit abi bilir oltaları.
Kaç lira oltalar?
Onlar kaç lira diyor. Bunu ben aldım.
Ha, 1100'e verdim, tamam.
Ne balında gidiyorsun? 1130'dan ben aldım.
İyi, çok güzel.
Sazan'a gidiyorum ben, turna. Sazan.
Sazan
Nereye gidiyorsun balığa?
Çamlıdere.
Çamlıdere.
Ya turne olmaz mı? Sazan olur burada.
Baraj Gölü'nde tutturuyorlar mı?
He?
Baraj Gölü'nde.
Yasak var şu an. Mart'ta.
He.
Bot aldık.
Geç canım.
Geçen sene 70-80-100 yakaladık. Bu sene
Abi biz niye ikide vereyim?
Bunlar kaç liraymış?
Şurası telefon sürme özelliği var. Telefonu parmak kullanmıyor.
Maket bıçağı değil mi bunlar?
Evet.
20'ye ver de alayım ben şunu. Olursa ver.
Abi alışımız pahalı.
Tamam sen. Tamam.
Yukarıda bulursunuz. Daha toptancılar var.
Tamam, bulursak alırız, bulamazsak.
Köyler doğru ya.
Yüzyılda mı kaldı?
Yüzyıldaydım, Türkiye'de.
Türkiye'de. Ben de
Brandalar Kabak hali diyorlar, kabak hali lakabı. Onunla birlikte çok yattım kalktım, bekar kaldım.
Kabak haliyle.
He he. Çok iyi tanır o beni. Dur oğlum, alacağız, malzeme alacağız ya. Tatlı oğlum, bir dakika dur.
Ulan buna 500 lira 300 lira ne dese çok pahalı.
Söyleyeceğiz sattık.
Bu vermez. 300, 1100 lira yazıp da 300'e vermez. 300'e versen alayım.
Çok güçlü diyor, ben o yüzden çok yıl para gezdim de. Bu kadar güçlüsünü görmedim o yüzden. Baktım hepsi şey, şöyle dönüyor.
Darbeli mi bunlar?
Şey değil yani, bu batarya sağlam belli yani.
He.
300'e versin alırım yani.
Tamam.
Batarya doluyor mu dolmuyor mu onu da bilmiyorum.
Şu anda dolduğuna göre doluyordur. Valla şarjını almaya gitti. Artık şu deposu mu var?
Çifti beş, çifti beş, seç, çifti beş, çifti beş. Akşam oldu böyle oldu. Hadi bakalım. Seç al bedeni sevindir. Hadi bakalım.
Tamam 40 dedin abi, 40 lira ver. Bir de şey ver, yelek verecektin.
Bunu söylemedim.
100 lira orası.
Yelek 60 etse o zaman bana 200'e geliyor. Değil mi?
Ne o?
Şimdi sen yelek kaç tane yelek aldın? Onu söyle.
Hadi geç bakalım, geç.
Al boş kutu.
Millet.
Parça 1 lira.
Kapı. Geç geç geç.
Abla.
Bu kaç lira?
75.
50'ye ver bana. 50.
50 mi?
He. Kurtarmaz mı?
Hayır yani.
Kurtarmaz mı?
Varsa bütün hepsini alırım ben. Kaç tane varsa getir alacağım.
Tamam. Biraz hafif geldi de.
Sultan köyünde. Sultan.
Allah büktü.
Yok burada kafana göre takılıyorsun yani.
Abi Allah razı olsun. Ben sokakta 5 lira yardım eder misin? Hayır.
O nikralı, nikralı. Yürü. Beyaz olsun. Yok. Güzel mallar var burada.
Değerli arkadaşlar, dostlar, bugünkü videomuzu Ankara İtfaiye Meydanı'nda bulunan Bit Pazarı'ndan yapmış bulunmaktayız. Gezi kanalımı takip etmeyi, yorum yapmayı, bildirimler açmayı ihmal etmeyiniz. Gezi kanalı sizlerle bir pazar. Gezilerinizde size yardımcı olabilecek, rehber olabilecek bir video mutlaka vardır. YouTube Fikri Şengez. Hepinize çok teşekkür ederim. Yeni videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.